Evet, şu anda biz üçüncü Kolordu Komutanlığı'na bağlı General Nurettin Baransel Kışlası'nın Nizamiye giriş kapısının hemen önündeyiz. Görüyorsunuz. Az sonra buradaki görüntüleri daha net bir şekilde aktaracağız sizlere. İddia odur ki darbe girişimin ilk saatlerinde özellikle İstanbul'un pek çok farklı noktasında tanklar hareket etmişti. Tanklar konuşlandırılmıştı. İşte o tanklardan bazılarının bu kışladan çıktığı iddia ediliyor ve bu kapsamda da darbe girişimin ilk saatlerinden itibaren sivil halk, kalabalık kitleler özellikle darbeyi engellemek için, darbe girişimini engellemek için sokaklara dökülmüştü. Özellikle askeri birliklerin gittiği önemli noktalara gitmişlerdi ve protesto gösterilerinde bulunmuşlardı. Ve o ilk dakikalardan itibaren yine o protesto gösterinin adreslerinden biri de bu kışlanın önü olmuştu. Çünkü o tankların buradan çıktığı iddiası geldikten sonra kalabalıklar, kalabalık halk, yüzlerce kişi, binlerce kişi bu kışlanın önünde nöbet tutmaya başladı ve o tankların ardından başka tankların da çıkmaması için burada nöbetini hala devam ettiriyor. Şimdi o halkla biraz konuşacağız. Burada bulunanlarla, nöbet tutanlarla biraz konuşacağız. Çünkü evlerine gitmediler. Sabah saat beşi çeyrek geçiyor şu anda. Ancak onlar saatlerdir burada. Hatta iki gün oldu galiba bizim hesaplamamıza göre. Şimdi kendileriyle konuşacağız. Bakalım neler oldu burada, tam olarak kendileri aktaracağız. Şimdi e, sanıyorum ki buradan gözlemlediğim kadarıyla Nizamiye'nin kontrolü vatandaşın elinde.
Evet. Ön,
Neler yaşandı burada? Bir onu dinleyelim sizden.
öncelikle Türk halkına geçmiş olsun. Bu menfur olay milli hafızayı yenileme açısından e, Türk halkına bir hatırlatma yapmıştır. Biz bu ilk olaylar olduğu zaman beş tankın Kartal Köprüsü'nü kapattığı haberi geldiği zaman halk bunun e, darbenin ülkeyi elli yıl geriye götüreceğini geçmişten bildiği için toparlanıp bütün partililer aracını, kendisini bu kışladan tekrar tankı çıkarmamak için siper ettiler. Etten duvar ördüler. İki gündür de bu eylemimiz devam ediyor. Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımızın verdiği talimat üzerine meydanlara inin, asla e, terk etmeyin. Tıpkı Okçu Kışlası'nı, e, şeyini, Okçu Tepesi'ni terk etmemek gibi bizim buradan burayı terk etmek gibi bir beklentimiz yok. Ne zaman ki Cumhurumuz veya Başbakanımız olaylar sakinleşti, halk evine dönebilir diyene kadar eylemimiz, eylemde denilmez çünkü biz burada zararlı bir şey yapmıyoruz. Hiçbir tane araç olsun bir şeye zarar vermiyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane ağacı bile dahi yerinden oynatmamışız. Burada sessiz bir şekilde bize verilen görevi yapıyoruz.
Peki Nizamiye'nin önüne geldiniz. Şu anda Nizamiye'nin içerisinde yine sivil halktan bazı kişiler gördüm ben. Asker e, karşılık verdi mi? Asker sizi nasıl karşıladı burada?
Şu an asker de bunun kabul edilmez bir şey olduğunu bilincinde. Yani galyana getirilip böyle bir şeye kalkışılmış. Biz onlarla dostuz. Onlar, biz onlara çay veriyoruz, onlar bize çay veriyorlar. Çünkü bu hiç kimse tarafından kabul edilemeyen bir olay. Bunun adı yok. Yani böyle bir şey yok. Yani devletten alınan vergilerle Vatandaşa, millete silah doğrultanlar gereken cezayı zaten gerekli adli kurumlar verecektir. Biz burada sadece milli iradeye sahip çıkmak için buraya tutmuş vaziyetteyiz. Tutmada yani bir zarar verme amacında değil. Yani tank buradan çıktığı zaman neler yaptığını iki gün önce herkes gördü.
Evet.
İnşallah öyle bir şey yaşanmasın diye bütün arkadaşlarımız iki gündür burada burayı terk etmiyoruz.
Peki, çok teşekkürler. E, yüzlerce kişinin burada olduğunu söylemiştik. Nöbet tutmaya devam ediyor burada kalabalık kitleler. Artık hava yavaş yavaş gün aydınlanmaya başladı. Şimdi biraz o Nizamiye'den, giriş kapısından ve kışlanın içerisinden biraz sizlere görüntüler aktaralım. Aslında ben en başta kameraman arkadaşım Ahmet Baş biraz içeri girdi ama en başta biraz ters noktayı göstermek istiyorum. Şimdi e, General Nurettin Baransel Kışlası'nın hemen önünde bir tank var. E, o tankın önünde de yine vatandaşlar beklemeye devam ediyor demiştik. Şimdi özellikle dışarıdan herhangi bir müdahale gelmemesi için, tabi burada bir taşkınlık yok. Ne askerle ne de sivil halk arasında herhangi bir arbede gerginlik olmamış. Ancak buna rağmen yine de otobüsler çekilmiş. Yine vatandaşlar kendi özel araçlarını buraya çekmişler. Herhangi bir dışarıdan müdahaleye karşı da kendi, kendi çaplarında önlemlerini almış bulunmaktalar. Tekrar içeri girelim biz. Ahmet e, Bağış'tan rica ediyorum, kameraman arkadaşımdan. Tekrar içeri doğru yürüyelim. Şimdi e, çok çarpıcı görüntüler de ekranlara getirmeye çalışacağız. Çünkü içeride şimdi Nizamiye giriş kapısında normalde e, bu darbe girişiminden önce askeri kışlalara girmeyi bırakın, askeri kışlaların yakınına bile yaklaşmak sıkıntı olurdu. Çünkü özellikle askeri alanın bölgesinde bile dolaştığınızda hemen uyarı gelirdi ve o uyarıyı bırakın, şu anda vatandaşlar görüyorsunuz kışlanın içerisinde diledikleri gibi dolaşabiliyorlar, diledikleri gibi gezebiliyorlar. Şimdi içeri girelim. Hemen şöyle Nizamiye'nin içeri, içine gireceğiz. Şu şekilde. Evet, kapı açılıyor. Bakın. Evet, içeride şimdi e, askeri göstermek yasak ama içeride askerler, Nizamiye giriş kapısında görevli askerler bulunuyor. Şimdi e, yine bakın görüyorsunuz, yine sivil vatandaşlar da e, Nizamiye'nin içerisinde bu şekilde oturuyorlar. Nöbet bekliyorlar. Yine bilgisayarların önünde bu şekilde kendi çaplarında kontrol sağlamış durumdalar. Ancak tekrar söyleyelim, vatandaşlarla asker arasında hiçbir gerginlik, arbede yok. Az önce zaten dinledik vatandaşı. Ee, onlarla biz şu an dostuz. Onlara karşı herhangi bir müdahalemiz de olamaz. Onlarla zaten konuştuk, anlaştık. Sadece biz buradan herhangi bir darbe girişimi olma ihtimaline karşı e, bekleyişimizi sürdürüyoruz şeklinde açıklamalar oldu. Tekrar toparlayalım. Kartal Maltepe arasında ortak bir noktada bulunan General Nurettin Baransel Kışlası'ndan bazı tankların darbe girişiminin ilk saatlerinde yürüdüğü iddiası vardı ve bu yüzden de vatandaşlar burada beklemeye devam ediyorlar. Yüzlerce kişi hala burada bekliyor e, ve önlemlerini almış durumdalar. Daha doğrusu demokratik tepkilerini dile getirebilmek adına herhangi bir buradan yine e, bu saatten sonra tabii ki çok zor ama yine de onlar Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın meydanlara inin çağrısından, çağrısının ardından da bu şekilde bekleyişlerini sürdürüyor diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Muratcan Öztürk'e. Dediğimiz gibi Kartal'da askeri kışlada sevgili izleyenler.